If you brought all knew about microbiology and infectious diseases into a military context, you could develop a weapon that would be amazingly effective.
Mikrobiyoloji ve salgın hastalıklar hakkında bütün bildiklerimizi askeri bağlamda bir araya getirdiğimiz zaman inanılmaz etkili bir silah geliştirebilirdik.
It would be dangerous.
Bu çok tehlikeli olurdu ve savaşın gidişatını tamamen değiştirebilirdi.
It could change the course of the war.
Sadece birkaç ay önce Amerikan Başkanı biyolojik silah konusunu gündeme getirmişti. Franklin Roosevelt, herhangi bir ulusun, hatta mevcut düşmanlarımızın bile insanlığın üzerine böylesi korkunç ve insanlık dışı silahlar salabileceğine inanmak istemiyorum diyordu. Savaş Bakanı Henry Stimson farklı düşünüyordu. Roosevelt'e biyolojik savaş kirli bir iş, ancak yine de buna hazırlıklı olmalıyız diye yazmıştı. Başkan, Amerika'nın biyolojik savaş programını onayladı. Amerikalı araştırmacılar ilk defa bilimin gördüğü en ölümcül mikroplardan silah yapmaya çalışacaktı.
And the moment we begin to examine and, and understand this reality,
Çaresiz durumdaki müttefikinin isteği üzerine Amerika, bilimin ve gizliliğin el ele vereceği etik limitleri olmayan bir alana giriyordu.
essentially the data as presented removes any of these earlier doubts as to our projections.
Toplantı dağıldıktan sonra araştırmacılar uyarıldı. Tartışmanın detaylarını sızdıranlar hapiste kırk yıla ve on bin dolar cezaya çarptırılacaktı. Washington toplantısı gerçekleştiğinde Alman bombaları iki yıldır İngiltere üzerine yağmaktaydı. İngilizler bir sonraki bombanın biyolojik bir yük taşıyacak olmasından endişeliydi. Temmuz bin dokuz yüz kırk ikide İngilizler Gruinard adında bir İskoç adası üzerinde alışılmadık silahlarını gizlice denemeye başlamışlardı.
Burası gizlilik sebeplerinden ötürü bir bakıma uzaklığı nedeniyle seçilmişti. Ama diğer yandan adanın etrafında insanların yaşadığı çok az alan vardı.
İngilizler havaya bulaşıcı mikroplar yayacak bir silahları olduğuna inanıyordu. Laboratuvarlarında az miktarda ölümcül ajan denemişlerdi. Şimdi ise en parlak buluşlarını, yani korkulan şarbon hastalığına yol açan bakteriyi savaş alanında deneyeceklerdi.
Bakteriyolog Paul Files'ın önderliğindeki grup öncelikle rüzgarın mikropları adadan ne kadar uzağa yayacağını hesapladı. Ardından bölgedeki çiftçilerden denek olarak aldıkları koyun sürüsünü yerlerine yerleştirdiler. İskelelerden birinde içi güçlü şarbon sporlarıyla dolu bir bomba vardı.
Bu bir antipersonel bombasıydı. Ancak şarbonla insanlar üzerinde deney yapmak söz konusu bile değildi.
Sonraki birkaç dakika içerisinde mikrop bulutu hayvanların üzerinden geçti. Birkaç gün boyunca hiçbir şey olmadı. Ardından koyunlar titremeye ve sendelemeye başladı. Ölmelerinden kısa süre önce vücutlarında kanama meydana geldi.
Files'ın Gruinard adasındaki tecrübesi antipersonel bir biyolojik bombanın yapılabileceğini gösterdi. Böylece müttefiklerin gerçekten etkili bir silahları olduğuna inanmalarını sağladı.
Fildes sahada başarılı bir deneme yapmıştı ancak kaynakları sınırlıydı. İngilizlerin üretime geçebilmek için Amerika'nın yardımına ihtiyaçları vardı.
İngiltere'nin biyolojik savaşla ilgili araştırmalara Amerika'yı dahil etmesi bir avantajdı. Çünkü ellerinde olanak, kaynak ve para yoktu.
O zamanki İngiliz politikacılarından biri Amerika'yı dev bir kazan olarak tanımlamıştı. Altında bir kez ateş yakıldı mı üretebileceği enerjinin sınırları yoktu. Fildes kazanın altını yakmıştı. Ordunun kimyasal savaş servisinde bulunan Detrick kampı, hevesli Amerikan biyolojik savaş araştırmacıları için çok gizli bir bölge haline gelecekti.
Bilim için yanıp tutuşuyorlardı. Ülkenin en iyisiydiler. Eğer biri size, işte sana limitsiz bir bütçe ve ihtiyacın olan ekipmanlar, nasıl bir binada çalışmak istediğini söyle, biz de onu yapalım deseydi, bu fırsata atlardınız ve işte onlar da aynen bunu yaptı. Ancak sonuçların çok çabuk alınması gerekiyordu.
Amerikan biyolojik silah programı İngilizlerin uyguladığı aynı güvenlik önlemlerini kapsıyordu.
En yüksek düzeyde güvenlik vardı. Bazı durumlarda Detrick kampında neler olduğunu sadece dört beş kişi biliyordu.
Bir keresinde bir parti vermiştik ve içimizden biri, aramızda bir sürü bakteriyolog var değil mi demişti. Ve o anda susturulmuştu. Detrick'te bize Detrick hakkında konuşmamamız öğretilmişti.
Eğer bir iş gizlilik içinde yürütülüyorsa, bundaki hataları, tehlikeyi veya yanlış varsayımları görebilen insanlar, hükümetten dahi olsa bir şey bildiklerini belli edemez. İşte bu nedenle felaket bir plana kalk.
Dittrich'in bilim müdürü, Wisconsin Üniversitesi Bakteriyoloji Departmanı Başkanı kırk yedi yaşındaki Ira Baldwin'di. Bir bakıma Baldwin'in projeye başarıyla liderlik etme olasılığı düşük sayılırdı.
Protestan kökenliydi. Yaşam şartları çok katıydı. Onların ahlakına göre işleri çözmenin yolu savaş değildi. Doktor Baldwin'in biyolojik savaşı ve biyolojik silah kullanmayı reddetmesi
Dittrich'in diğer bilim adamları gibi Baldwin de karar verirken zorlandı. Ama ardından hemen işe koyuldu. Ne de olsa savaş zamanıydı.
Bugün çoğu insan Japonlar tarafından saldırıya uğradığımız bin dokuz yüz kırk bir yılının kafa yapısını anlayamaz. Tüm ulus bir savaşın içindeydi. Bu yüzden ulusumuzu korumak gibi gerçek bir görevimiz vardı.
Biyolojik silah programında çalışan insanlar, bu işi yapmalarının vatanseverliklerinden kaynaklanan bir nedeni olduğuna kendilerini inandırmışlardı. Eğer bu işi yapmazlarsa, ulusları ve devletleri hayatta kalamama riskiyle karşı karşıya olabilirdi. Gizli bir tarikat gibi yaşıyorlardı.
İngilizlerin iki isteği olmuştu. Birincisi şarbondu. Diğeri ise bakteriler tarafından üretilen bir toksin ve bilinen en ölümcül madde olan botulinumdu.
Botulinum toksiniyle zehirlenen kişi felç olur. Doktorlar felcin vücuda yayıldığını izleyebilir. Ardından felç göğsün merkezine ulaştığında solunum durur, kalp krizi geçirir ve yeniden hayata döndürülemez.
İngilizler Dittrich'e botulinum tarifini verdiler. Bu işi büyütmekse Ira Baldwin'in işiydi. Geçici bir katranlı kağıt kulübesi yapıldı. Makinalı tüfekli muhafızlarca korunan bu baraka haftanın yedi günü yirmi dört saat çalışıyordu. Araştırmacılar ölümcül toksini fareler üzerinde test ediyordu. Ama kimse insanlar üzerinde ne etki yaratacağı hakkında kesin bir şey söyleyemiyordu.
Bir mililitresi bir milyon fareyi öldürebilirdi. Ama bir insanı öldürmek için ne kadar gerekirdi? İşte bunun cevabını veremem. Çok ama çok toksik ve etkiliydi.
Yıllar boyunca milletler sıra dışı silahların kullanımını tartışmıştı. Birinci Dünya Savaşı'nda birçok kişi Almanya'nın kimyasal bir silah olan klorin gazı kullanmasını, savaş normlarının ihlal edilmesi ve bilimin bozulması olarak görmüştü.
Modern kimya sayesinde insanların hayatını iyileştiren pek çok harika şey olmuştur. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nda harika bir bilim dalının askeri amaçlar uğruna kötüye kullanılabileceğini gördük.
bin dokuz yüz yirmi beşte Cenevre'de toplanan otuzdan fazla millet, mikroplar ve kimyasallar gibi konvansiyonel olmayan silahların kullanımını yasaklayan protokolü imzaladı.
Kimyasal silah bir zehirdir ve genellikle çok hızlı öldürür. Biyolojik silahsa bir mikroorganizmadır. Biyolojik silah canlıdır. Diğer tüm yaşam formları gibi yaşamak ve çoğalmak ister.
Amerika Cenevre protokolünü imzaladı ancak onaylamadı. Bu protokol halen mikrobik silahlarla ilgili araştırmalara ve üretimlerine izin veriyordu. bin dokuz yüz otuzların sonlarında Avrupa'da tansiyon yükseldiğinde yeni kitle imha silahlarının üretimi için bilimsel çalışmalara kapılar açılmış oldu.
bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk yılları arasında patlak veren bu savaş, bilim adamlarının diğer bilim adamlarına karşı verdiği bir savaş olarak görülüyordu. En iyi bilim adamları kimin elindeyse savaşı o taraf kazanacaktı.
bin dokuz yüz kırk dörtte Almanya'dan fırlatılan V bir roketleri İngiltere'yi vurdu. Ve İngilizlerde Nazilerden gelecek biyolojik bir saldırı korkusu yarattı. İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Amerika'dan acilen yarım milyon şarbon bombası istedikten sonra bu korkuların yersiz olduğu anlaşılacaktı. Churchill, lütfen ne zaman elimize geçeceklerini haber verin. Bunu ilk taksit olarak görüyoruz diye yazmıştı. İngilizlerin isteği Dietrich'in kapasitesini fazlasıyla aşıyordu. Ira Baldwin bunu yerine getirebilmek için Indiana Vigo'daki eski bir savaş gereçleri fabrikasını kullanmaya başladı. Bu yeni fabrika tonlarca şarbon bakterisini üretecek devasa bir endüstriyel montaj hattı olarak tasarlanmıştı. Aralık bin dokuz yüz kırk dörtte Japonların Amerika'ya gizli bir mikrop saldırısı yapacağı raporları geldi. Kuzey Amerika'nın batı semalarından balonlar düşmeye başladı.
Balonların biyolojik bir silah içerdiği endişesiyle Dietrich, balonların düştüğü yere bir bilim adamı yolladı. Balonlarda sadece patlayıcı vardı. Yine de bu olay Amerika'nın biyolojik programını devam ettirmesini sağlayan korkuları ateşledi. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde Amerika biyolojik programına altmış milyon dolar harcamıştı. Dietrich'te ve yan tesislerde binlerce çalışan bir düzine yıkıcı hastalığı araştırırken denek olarak yarım milyon hayvan feda edilmişti. Ve çok kısa zaman içinde yeni Vigo fabrikası da şarbon üretimi için hazır olacaktı. Ancak birden Japonya'dan şaşırtıcı haberler geldi. Biyolojik savaş araştırmacıları birer vatandaş olarak Amerika'nın zaferini kutladı. Ancak hükümetin bilim adamları olarak ortada bir problem olduğunu biliyorlardı. Savaşta bir diğer sıra dışı silah kendini göstermişti.
Hiroşima ve Nagasaki'den sonra biyolojik silahlar bir bakıma gölgede kaldı. Nükleer bir silahın neler yapabileceği gözler önüne serilmeden öncesinde olduğu kadar güçlü ve umut verici oldukları düşünülmüyordu.
Artık nükleer silahlar yükselişe geçmişti. Telaşlı geçen üç yıldan sonra Amerikan Biyolojik Savaş Programı'nın sonu geliyordu. Ancak beklenmeyen bir uzatma kararı alındı. Savaş bittikten kısa süre sonra Amerika, savaş zamanındaki müttefiki Sovyetlerin biyolojik silah araştırmaları yaptığı konusunda doğrulanmayan istihbarat bilgileri aldı. Ufukta beliren Soğuk Savaş, Amerika'nın programı sonraki yıllarda da sürdürmesine sebep olacaktı. Amerikan Mikrobik Araştırma Programı İkinci Dünya Savaşı esnasında Alman ve Japonların biyosilah araştırmaları yaptığına dair raporlar yüzünden başlatılmıştı. Artık savaş bitmişti ve Amerika araştırmacılarını mağlup düşmanlarının mikrop teknolojisinin sırrını çözmekle görevlendirmişti. Amerika, Almanya'da geniş bir biyolojik program bulacağını düşünüyordu. Ama hiç kimse Hitler'in Almanya'da böyle bir program geliştirilmesini engelleyeceğini hesaba katmamıştı.
Sonradan anlaşıldı ki Almanların programı dağınıktı.